Bu nasıl bir baht? <laughs> Bu kara baht yenilecek Beton. Her ne olursa olsun evleneceğim Zehra'yla. Evleneceğim. Ben... 乔六。 Zehra! sen misin? Alo orada mısın? Konuşsana Zehra! Alo! <laughs> Zehra diyorum! Yasemin mi? Kardeşim bak ne olur yapma. İzin ver sadece sesin hayır. Bu sonuncuydu. Bundan sonra telefon yoksa. Kapattı. Sesimi duyamadı kapattı. Sen beni hiç tanımamışsın Zehra. Hiç. Ben istediğimi alırım. Ölürüm, geberirim, cehennemin dibine giderim ama alırım. Kimin aradığını biliyor musun? Biliyorsundur tabii. Sadece kardeşimde var numaram. Acil bir şey olmasa aramazdı. Kötü bir şey olmasa kardeşinde. Ya lütfen bak hemen aramam lazım. Babam hastaydı. Ona bir şey olursa baban, kardeşin, ailen sürekli onlardan bahsediyorsun. Ama ben her defasında o herifi görüyorum sadece o. Yener mi? Ne zaman kaçsan yanındasın. Ne zaman telefon çalsa o arıyor. Yoksa kurduğunuz tezgah işe yaramadı mı? Hı? Bırakıp geri dönmeni mi istiyor? Olamaz, bu mümkün değil. Bana bak, Bundan sonra en ufak bir hatanda karşında farklı bir ömer göreceksin. Söylediklerimi anladın mı? Anladın mı? Abiciğim Sizi kahvaltıya götürmek için geldim abiciğim. Çünkü yine bir sürprizimiz var. Öyle mi? Evet. Zehra için hazırlamış. Dünkü yaptıkların için Zehra'cığım. E hadi bekletmeyelim yaramızı.